Söylemeyin bak. Adıya Hataylı'nın biri geldi, kardeş dedi, bu ne dedi. Dedim dayı şaka götürüyor musun dedim, biliyor musun?
Hı.
Götürüyorum dedi. Bu dedim parayla bok yemek dedim, biliyor musun? Bir baktım dayım kaçtı. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün Şereflikoçhisar'da Hüsam Ustam'la beraberiz. Hüsam Ustam arnavut ciğeri, köfte ve kokoreç yapıyor. Özellikle ben tükrük köftesini yemek için geldim buraya. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hüsam Ustam, senin köften dillere destanmış.
Evet.
Tükrük köftesi diyorlar.
Yiyeceksin. Yiyeceksin, bakacaksın.
Ne bu?
Lezzeti.
Tükrük köftesi ne Allah aşkına?
Eskiden yapılan hani eski deyimlerle.
Eski deyim bu değil mi?
Evet. Ev yapı yok.
İçine tükürdü.
Ev yapımı köftelere tüfük köfte.
Ev yapımı köftelere tükrük köftesi diyoruz. Peki abi bu köftenin içine ne katıyoruz? Ne var?
Baharatlar.
Hı.
Köfte baharatları.
Baharat olarak ne kullanıyoruz?
Meslek sırrı.
Ya meslek sırrı demeyelim.
<laughs>
Şimdi sen ayarlamaya çalışsan da
Abicim 7 çeşit köfte baharatı var.
7 çeşit.
Baharatı harcı değil. Sarımsak tozu, fesleğen.
Evet.
Ondan sonra ekmek içi, az bir şey.
Hı.
Ekmeğin içi, yani ekmeğin dışını değil, ekmeğin içini çekerim.
Evet. Ekmeğin içi.
Evet. Az bir kuzu boşluğu.
Hı.
Kıymanın lezzet versin diye. Bu şekilde.
Evet. Bir saniye, bir saniye, bak burada var ya, ben bir şey görüyorum. Ya var ya, ben diyorum ki bu ses tazeliğin sesi. Anında salatayı hazırlıyorsun.
Yok, ben şey yapmam. Devamlı müşterilere hani bekleterek bir şey vermem. Hepsi tazedir.
Hı. Taze olmalı değil mi? Aksi halde ne olur?
Yani sasır, şu olur, bu olur. Lezzet yani. Önemli olan lezzet. Yiyeceksiniz, bakacaksınız işte diyorum ya. Ben ne kadar bir şey desem ne olur. Sumak istiyorsanız sumak.
Tabii ki. Sumak, acı bizim işimiz.
Bende bir acı var, Hatay acısı kimse yiyemez. Adanalı Urfalı.
Kat ustam, vallahi kat, billahi kat istiyorum.
Adanalı Urfalı ama ama alıyor ama.
Bak ben Adanalıyım.
Tamam. Benden günah gider.
Ya var ya, kesinlikle.
Getireyim bir tadına bir bakın.
Hemen, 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 hemen.
Bir saniye. Bir tadına bak, ondan sonra atayım abi. Ama ama atmasa geleceğim.
Bir saniye, hemen, hemen.
Şu.
Hangisi?
Şu.
Şu.
Hı hı.
Alıyorum.
Al bakalım. Az bir şey at ağzına. İlk başta bir şey yapmaz.
Ustam kat. Sen kat. Çok güzel.
İlk başta bir şey yapmaz.
Var ya çok güzel, çok güzel. Tam, tam benlik bu.
Tamam.
Şimdi soğan salatamız hazır. Domates söğüşümüz hazır.
Evet. Evet.
Başka bir şey katacak mıyız?
Yok, az bir şey de kekik atarız isterseniz.
Kekik.
Aha.
Kekik de olsun. Oo, taş ekmeği kullanıyoruz.
Evet.
Hüsam Ustam kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun?
Aşağı yukarı 11.
11. Daha önce?
Yaptım bazı işler. Kahvecilik yaptım. Ondan sonra bayağı bir çalıştım. Şoförlük yaptım.
Ama insanın kendi işini yapması kadar güzel bir şey yok değil mi?
Şükür abi. Şükür.
Geldik. Kuzu mu? Dana mı?
Ne?
Etimiz dana.
Dana. Sırt.
Dananın sırt kısmı.
Hı hı.
Peki kuyruk yağı katıyor muyuz?
Yok abi, ben diyorum ya kuzu boşluğu çekerim içine biraz.
Kuzu boşluğu.
Hı hı.
Yani kaburga mı diyoruz oraya?
Yok, kuzunun boşluğu yağlı kısmı olur azıcık.
Ha.
2 kiloya 100 gram un katarım.
Peki burada başka neler satıyoruz usta?
Abicim normalde çok sayısı yalnız çalışıyorum. Köfte, Arnavut ciğeri, kokoreç.
Arnavut ciğeri.
Hı hı. Ben ciğeri fazla bulamıyorum.
Ciğer yok. Ha.
Bura kesim az olduğu için ciğer fazla yani bulunmuyor.
Ya ciğeri var ya, buradan Adana'ya, Urfa'ya, Diyarbakır'a sevkiyat yapıyorlar.
3-5.
İç Anadolu'ya ciğer kalmıyor. Ciğer kültürü buralarda sabahları yendiği için
Evet.
orada ciğer fazlasıyla gidiyor.
Bizim Adana tarafından da Doğu tarafından da bağırsaklar geliyor Ankara'ya.
Bağırsak?
Yani kokoreç yapımında kullanılan.
Tamam, Adana'da da fazlasıyla kokoreç var ama.
Ama işte onlar hep doğuda yakın olduğu için doğudan geliyorlar kesimler.
Peki bir şey daha sorayım. Şimdi sen burada şırdan diye bir şey gördün mü?
Gördüm, ben de sattım bile.
Yapılıyor.
Sattım. Adana'dan getirttirdim.
Gitti mi?
Gitti. İlk başta gitti. Ondan sonra fiyatlar yükselince şu anda şırdanın toptanı bana 10 liraya gelecek. Ben 15 liraya satmam lazım. O da 2 gün gidiyor şuradan biliyorsunuz.
Neyse bakalım, biz işimize devam edelim. Şimdi bir ekmeği, yarım ekmeğin içine kaç parça katacağız?
4-5 tane, 5 tane.
5 tane parça katıyoruz. Kaç gram geliyor aşağı yukarı?
Hiçbir bilgim yok.
Yani göz kararı her şey değil mi?
Evet. Benimki göz kararı.
Soğanımız, domatesimiz.
Acımız Hatay acısı atıyor.
Acı tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O sen acı öbürünü yaparız.
Şimdi geldi ikinci köftemize. 5 parça kattık. Mehmet, sen acı istiyor musun?
Yok, acı olmasın benim içinde.
Tamam abi, buna acı katma.
Tamam. Sadece tuz yetiyor değil mi?
Hı hı.
Yetiyor yeter.
Bu köftede beyaz soğan mı kullanılmalı, kırmızı soğan mı?
Ben soğan kullanmıyorum.
Ne oluyor?
Yani normal baharatının içinde zaten var. Benim fazladan kullandığım fesleğen, yeni bahar.
Hı hı. Yok yok, salata olarak.
Salatalık, soğan, domates yetiyor yani. Öbürleri ekmeğin içini doldurmaktır, yeşillik.
Ustam bu şekilde ne kadar?
Bu şekilde 12 lira.
12 lira.
Aha.
İçi baya baya et var.
Evet. Domatesini biraz dökmüşüz.
Ustam, tükrük köftelerimiz hazır ama tadıma geçmeden önce bir de şu kokoreçin başına geçelim.
Evet. Eyvallah.
Bakalım neler var.
Eyvallah, eyvallah.
Allah Allah. Ustam bunlar ne böyle?
Bu kokoreç.
Kokoreç var ya. Şu güzelliğe bak ya.
Şakasını götüren varsa başka bir adı daha var. <laughs>
Ne derler?
Söylemeyin bak. Adı ya Hataylı'nın biri geldi kardeş dedi bu ne dedi. Dedim dayı şaka götürüyor musun dedim biliyor musun?
Hı hı.
Götürüyorum dedi. Bu dedim parayla bok yemek dedim biliyor musun? Bir baktım dayım kaçtı. <laughs> İkinci kez bir kişi geldi. Kardeş dedi bu ne dedi. Dayı dedim sen Hataylı mısın? Nereden bildin dedi. Hayırdır dayı nereden bildin dedi. Ben de dedim öylesine aklıma düştü dedim. Sen dedim ya ondan sonra söyleyeyim dedim biliyor musun?
Hı hı.
Tamam dedi. Yaptım yedi ikinci yarımını istedi. Dayım dedim dur söyleyeyim ondan sonra dedim. Dedim bu parayla bok yemek. Kurban olayım böyle bok. İki yarım daha yedi gitti. <laughs>
Oy. Bu kokoreci sen mi sarıyorsun? Satın mı alıyorsun?
Ben Ankara'dan hazır alıyorum.
Hazır alıyorsun.
Aha.
Kuzu mu?
Kuzu.
Evet, şu şeyleri görüyorsun. Küçük küçük, ince ince.
Evet.
Zaten belli. Kuzu oldu.
11 senedir aynı yerler çalışırım.
Yani şu zaten belli.
Evet.
İnce.
Evet.
Yani buna dana diyemeyiz.
Evet.
Şöyle tadına bakıyorum.
Tuz atalım azıcık isterseniz. Tuz ataydık daha güzel olurdu.
Ustam çok güzel.
Evet.
Var ya içine de yine güzel bir şeyler koymuşlar. Uykuluk, iç yağ.
Evet. Evet. Esas tadı veren uykuluk biliyorsunuz. Kokorecin şeyi uykuluk. Badem deriz biz ayrıca. Ben badem derim.
Peki ustam, Ankaralı'nın kokorece ilgisi nasıl?
Bilgisi güzel. 11 senedir ben buradayım. Bu işi yapıyorum.
11 senedir kokoreç.
4'te 5'te gelirim. Gece 2'ye 3'e kadar çalışırım. Bazen 4 olur. Bazen ezan okunur. O şekilde.
Şimdi abi 11 yıldır bu işle uğraşıyorsun.
Evet.
Peki fiyatlarımız nedir?
Fiyatlarımız bizim çarşıyla aynıdır. Benden yani yolcu işi yoktur.
Hı hı.
Çarşıda neyse fiyatım ben de burada da aynıdır.
12 liraya köfte.
Köftemiz 15 liraya kokorecimiz.
Evet.
Bu da Ankara'ya ben Ankara'dan alıp geliyorum kokoreci.
Hı hı.
O yüzden yok.
Tost var.
Sadece şu anda Arnavut ciğeri. Yalnız çalıştığım için Arnavut ciğeri, köfte, kokoreç.
Hı hı.
Ama bu işler yani gündüze ben gece saat akşamüstü 4'te 5'te açarım. Gece 2'ye 3'e kadar çalışırım.
Oy. Zor olmuyor mu?
Alışkanlık abi.
Ustam, özellikle var ya içine katılan kekik, baharatlar ete ayrı bir hava vermiş.
Eyvallah.
Şimdi <clears throat> bu 12 lira. Yanında içecekle beraber 13,5 lira.
13,5.
Kokoreç 15 dedik, içecekle beraber <clears throat> 16,5.
16,5.
Arnavut ciğerinin ekmek arası mı yapıyorsun yoksa servis mi?
Ekmek arası. Bende servis yok. Ekmek arası.
Servis yok.
Yalnız çalıştığım için yani yalnız çalışmasam veya bu işi bilen biri olsa sıkıntı yok. Ben her işi yaparım. Bir yerden bir yere koşturmayı hani koşturuyoruz.
Hı hı.
Arnavut biliyorsunuz ciğeri soğuk yeniyor.
Evet.
Ekmeğin arasına soğan veriyorum.
Hı hı.
Ustam, buranın yer tarifini alabilir miyim?
Ankara Şereflikoçhisar Terminal Kavşağı.
Ankara Şereflikoçhisar Terminal Kavşağı'nda Hüsam Ustam sizleri bekliyor. Köfte ekmeği çok güzel. Biraz önce gördük. Kokoreç çok orijinal duruyor.
Evet.
Arnavut ciğerini de her daim bulamıyoruz.
Evet.
Bulursak şanslı mıyız?
Evet. Ciğerin kendisini bulamıyoruz. Yani dışarıdan getirtmek lazım Aksaray'dan veya Ankara'dan.
Hı hı.
Buradaki kesimlerde mesela lokanta sayısı fazla olduğu için zaten onlar daha önceden anlaşmalı yerleri var.
Hı hı.
Bulabilirsek 2-3 kilo bulabilirsek alıyoruz.
Vallahi ustam ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Allah işini daim eylesin.
Evet.
Arkadaşlar, böyle güzel videoların, böyle güzel esnafların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.